Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün çikolatalı kestane şekeri yaptım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. 1 bir, bir, kilo 200 gram kestane var. Bunları yıkadım. Böyle üstte değil altta böyle çizik atacağım Bismillahirrahmanirrahim Bunları hepsi şimdi hazırlayacağım. Ben hepsi böyle çizik attım. Suyum kaynıyor. Ben bunu en az 10-15 dakika bunu kaynatacağım. Şimdi bırakıyorum bunu. Kestanelerimiz 10-15 dakika böyle kaynatıp bakalım Sənə də yenəcəm. Və maşallah. Səyləyir yetərlidir. Mən bunları hərisi çıxaracağam şimdi. Yetərlidir. Şimdi bunları hepsi süreceğim. Şerbetim kaynadı. Şimdi kestaneyi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Orta ateşte bir bir buçuk saat böyle kaynayacak. Aşama aşama göstereceğim. Ben kestanemi böyle birçok saat şerbete kaynattım. Şimdi robottan geçireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. geçirdim. Bir bardak ceviz ekleyelim. karıştırdım. Böyle hepsi şimdi yuvarlayacağım. Ben devam edeceğim. Ben hepsi böyle yuvarladım. 1,5 bardak süt ekledim. 2 kaşık çikolata sosu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeterlidir.

hepsini hazırlayacağım şimdi. Tatlımız da hazır. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.